Sigarayı bırakmak istiyorsunuz. Sigarayı bırakmaya karar verdiniz. Tebrik ederiz. Tek umutla sigarayı 7 günde bırakabilirsiniz. Piyasada bulacağınız sigara bıraktırıcılar nikotin takviyelidir. Tek Umut sigara tiksindirici anti-nikotin bitkisel bir karışımdır. Tamamen doğal, baharatların belli oranlarda karışımından oluşmuş ve çok etkilidir. Tek Umut, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın izniyle üretilmiştir. Tek Umut ilaç değildir, %100 doğaldır. Tek Umut sigara tiksindiricinin içeriği: meyan balı, karabaş, karanfil, şeker, çörek otu, zencefil, çöven, yulaf, melisa, at kestanesi, polen, defne, nane. Tek Umut sigara tiksindirici antinikotinin faydaları: Stresi giderir, sakinleştirir. Kronik öksürüğü azaltır. Ağız kokusunu giderir. Sigara tiksindiricidir. Balgam söktürür. Diş eti ve ağız yaralarına iyi gelir. Vücuda enerji ve zindelik verir. Anjin, boğaz iltihabına iyi gelir. Uyku düzenini sağlar. Göğsü yumuşatır. Tek Umut'un en önemli özelliği sigaradan tiksindirmesidir. Sigarayı bırakmaya karar veren tiryaki, genellikle bir süre sonra etrafından etkilenerek direncini kaybeder. Duyduğu bir sigara dumanından etkilenerek sigara içme isteği içine girer. İşte burada Tek Umut çok önemlidir. Tek Umut bitkisel karışımı kullanarak sigara bıraktığınızda sigaradan tiksineceksiniz. Bir daha görmek ya da kokusunu duymak istemeyeceksiniz. Tek Umut sizin dostunuzdur. Düşmanınız sigaradır. Yeni hayatınıza hoş geldiniz.